Merhaba değerli öğrenciler, ismim Fatih Sarı. Yayın Denizi Pro serisi biyoloji yazarıyım ve aynı zamanda koordinatörlüğünü yürütmekteyim. Bugün sizlere dokuzuncu sınıf biyoloji kitabımızı tanıtmak istiyorum. Ee, öncelikli olarak hepinize güzel bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Başarılı bir yıl olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Kitabımızı açtığımız zaman arkadaşlar dokuzuncu sınıf müfredatının üç üniteden oluştuğunu göreceksiniz. Kitabımız arkadaşlar yaklaşık yüz doksan iki sayfadan oluşuyor ve içerisinde de yine baktığımız zaman arkadaşlar yaklaşık yedi yüz tane soru olduğunu görüyorsunuz. Sorularımızı hazırlarken arkadaşlar üniteleri alt konu başlıklarına ayırmaya çalıştık. Her konu başlığıyla ilgili karşılaşabileceğiniz farklı soru kalıpları üretmeye çalıştık. Klasik sorulara yer verdik. Yeni nesil sorulara yer verdik arkadaşlar. Yine üniteye genel bakışlar, yani ünite sonlarında arkadaşlar bütün konuları kapsayan tarama e, sorularıyla arkadaşlar sizlerin o üniteyi değerlendirmenizi istedik. Ünitelerimizin sonunda ayrıca arkadaşlar ara grup kitaplarımızda beceri temelli sorulara yer verdik. Bu beceri temelli sorularda sizlere bilimsel makaleler vererek bu makalelerin içerisinden arkadaşlar sizlerin farklı sorulara ait cevapları bulmanızı, yani okuduğunuzu anlama ve kavramayla ilgili bir çalışma yaptık. Ee, yazılı çalışmaları için de arkadaşlar ünite sonlarında ucu açık sorulara, klasik sorulara ve çoktan seçmeli sorulara ayrıca yer vermeye çalıştık. Ee, boşluk doldurma soruları, doğru yanlış soruları ve eşleştirme sorularıyla arkadaşlar ünitemizi zenginleştirdik. Yine ara grup kitaplarımızda yer vermiş olduğumuz arkadaşlar dönem dönem birinci ara dönem deneme sınavları, ikinci ara dönem deneme sınavları şeklinde arkadaşlar belirli tarihlerde sizleri işlemiş olduğunuz konularla ilgili değerlendirmeler yapmaya, sizlerin öğrenip kazanımları ne kadar öğrendiğinize dair soru havuzu oluşturmaya çalıştırdık. Ümit ediyorum ki arkadaşlar okuldaki derslerinizde bu kitaplar sizlere destek olacaktır ve okul başarınızda gelecekte de arkadaşlar üniversiteye hazırlıkta size yol gösterecektir ve farklı soru kalıplarını size öğretecektir. Hepinize güzel bir yıl, başarılı bir yıl temenni ediyorum. Sağlık ve mutluluk dolu eğitim öğretim yılları geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.